Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte belki uzun zamandır bu içeriği izleyen hepimizin aklındaki soru, borsa neden yükselmiyor? Bugün bunun üstüne konuşacağız. Sizler hazır borsa neden yükselmiyor ben demişken aklınızdaki fikrinizi, yorumunuzu yorumlar kısmına böyle kurallar dahilinde yazabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben de tek tek okumaktan keyif alırım. Bugün bunun üstüne hem temel sebepler, aynı zamanda teknik tarafta nereler önemlidir, hangi seviyelere dikkat etmeliyiz, bunlar üzerine sizlerle birlikte konuşacağız. Analize, konuşmaya, içeriye geçmeden önce bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Haydi gelin başlayalım. Evet, şimdi içeriye temel tarafa, ilk temel analize başlayacağız. Sonra teknik analize devam edeceğiz. Temel analize geçmeden önce arkadaşlar, Binance Türkiye'de Sofon Türk Lirası işlemleri başladı. Sofon Coin'i sizler de Binance Türkiye üstünde listelendi ve artık orada görebilir, işlem çiftinde değerlendirilebilir. Tabii ki karar sizlerin. Bu Sofon nedir? Arkadaşlar Sofon aslında şu işe yarıyor. Var olan bu mobil uygulamaları biraz daha kreatif bir şekilde üretilen uygulama platformu ve bu şekilde arka tarafta bir fiyatlama yaptığını düşünüyorum. Bununla ilgili de isteyen arkadaşlar için bu projenin linkini açıklama kısmına sizler için bıraktım. İnceleyip değerlendirebilirsiniz. Binance Türkiye'de Sofon listelendi, bilginiz olsun. Evet, gelelim konumuza. Borsa İstanbul. Şimdi arkadaşlar borsanın yükselmediğini iki biraz geçmişten biraz bugünden değineceğim. Birincisi, geçtiğimiz 2022-2024 bu dönemde borsada muazzam bir hareket gördük. İnsanlar, yeni gelen ciddi büyük bir yatırımcı kitlesi vardı. Zannedildi ki borsa hep böyle bir yer. Aslında borsa hep böyle bir yer değil. Borsa aslında bugünkü gibi bir yerdi. Bugün de daha böyle zayıf aslında. İkisinin ortasında kalıyor bir nokta. Birincisi bunu kabul edelim. Yani borsa o ilk buraya adım attığınızda borsa yatırımcısı olayım ben, şu öyle yatırımcı olayım, böyle yatırımcı olayım dediğin yerdeki borsa her zaman öyle değil. Geçmişte 2010'lar, ben 2015'ler sonrası az çok böyle hatırlıyorum, biliyorum. Böyle 2022-2024 gibi bir yer değildi. Bugün de olmadığını aslında insanlar, yeni girenler yadırgıyor. Birincisi bunu bilelim. İkincisi, borsa yatırımları riskli yatırımlardır. Riskli ürün grubuna girer. Bunu bilelim. Üçüncüsü arkadaşlar, borsa neden yükselmiyor? Ana sebebe gelirsek bizim ülkemizde çok yüksek garanti getiri oranı var. Nedir? Mevduat. Yani %46 hatta %49'lara yakın bir garanti getiri oranı var. Ne oluyor? Para otomatikman buraya giriyor. Para akışına baktığımızda da yatırım fonları özelinde değerlendirdiğimizde para piyasası fonlarına serbest para piyasası, kısa vadeli para piyasası, kısa vadeli TL serbest fonlar Buralara çok ciddi girişler olduğunu gördük. Her ay başında yapıyoruz. Birincisi bu yüzden. İkincisi, yani bu tarafta bir borsa tarafında bir albeni oluşturulamıyor. Tabii burada sadece borsa veya işte yüksek mevduat var. Bu değil. Birinci çeyrek şirket bilançoları açıklandı. Açıklanan şirket bilançolarının %85'i yani kötü diyelim, kötümser diyelim. Tamam. Yani %15'lik böyle iyi bir bilanço var. O gelen iyi bilançolar da var olan bu geri çekilmeler kaynaklı fiyatlama yapamıyor. Aslında insanlar da diyor ya bunlar iyi geldi ama niye gitmiyor? Şirketlerimiz hikaye oluşturamadığı için otomatik borsaya yansımıyor. Borsanın kendi tarafında da zaten borsanın bulunduğu ekosistemde %50'ye yakın garanti getiri var. Şimdi burada %50 rahat bir şekilde gelen bir getiriyi mi yatırımcı tercih eder, para tercih eder risksiz tarafta? Yoksa daha riskli olan ürün borsayı mı tercih eder? Gördüğümüz gibi evet, risksiz tarafı tercih ediyor. Tüm dünyada da olduğu gibi riski sevmiyor para. Bu sebepten dolayı. Yani bu noktada en temel noktada değindiğimizde garanti yüksek getiri olduğu sürece borsa bir hikaye oluşturamıyor. Diğer tarafta şöyle denilebilir. Bu kadar yüksek bir oran olmamış olsa orada işte döviz hareketleri, enflasyonun artması gibi gibi bir, evet bu bizim de çıkmazımız olduğunu da görüyoruz biraz. Bu noktada belli bir çıkmazımız da var. Üçüncü sebebe gelelim. Dünyada ciddi bir belirsizlik var makroekonomi tarafında. Nedir? 2 Nisan itibariyle işte ABD tarafındaki gümrük vergileri, sonra 90 gün bunu öteliyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Ciddi bir belirsizlik var. Diyeceksiniz ki ABD borsaları düştü, sonra tekrar hepsi neredeyse yerine geldi. Bizim tarafta da dediğimiz sebepler diğer tarafta onu, yani iyi bir sebep bulamıyoruz. Borsanın yükselmesi için siz buluyorsanız buyurun yazın. Benim diyebileceğim iyi bir sebep maliyetlenmek için, kademeli şekilde maliyetlenmek için borsa yatırımcısı açısından ufak ufak böyle portföylerde yer alması veya minik minik ağırlık artırılacak yerler. Bir başka sebep, hazır ağırlık artırma noktasında değindiğimizde büyük dünyadaki globaldeki büyük bankalar tarafına baktığımızda borsamızla alakalı ağırlığını artır şeklinde tavsiyeler açıklıyorlardı. Artık ağırlığını artırdan ziyade nötr tarafa gel şeklinde nötr tavsiyeler açıklamaya başladılar. Bu noktada buradan da bir destek bulamıyor. Yani şu an borsanın destek bulacağı bir hikaye yok. Maalesef yok. Yani varsa buyurun siz yazın. Ben de yani akıl akıldan üstündür. Ben de bilmek isterim bu noktada. Yani temel tarafa değindiğimizde yüksek garanti getiri var. İkincisi ben riski sevmiyorum deyip hem de dolar bazlı tarafta olayım deyip altın tarafının bir albenisi var. Üçüncüsü, borsa kendi tarafına bir hikaye oluşturamıyor. Kendi borsanın iç dinamiklerinde şirketlerin %85'inin açıkladığı bilançolar çok böyle iç açıcı bilançolar değil.
Dördüncüsü global tarafta da ciddi belirsizlik kaynaklı bir şey gelmiyor. Yani oradan da bir iyi bir hissiyat gelmiyor bizim borsa adına. Diğer borsa düştü, kendini yerine getirdi. Şu an geldikleri yerde sabit duruyor. Yani 5 noktada da bir sebep bulamıyor borsa. Bu sebepten dolayı da yükselemiyor. Aslında sebebi bu noktada hem borsanın kendi iç dinamikleri hem dış dinamikleri borsa adına çok şu an için elverişli değil. Ya bu demek değildir ki bu böyle geldi böyle gidecek. Hayır. Gün gelir bir anda borsada yine hareketler olabilir. Ama zannımca yılın son çeyreği belki de en erken oralar olabilir gibi duruyor. Benim kendi şahsi öngörüm, beklentim. Ben de buna göre bir planım olsun şeklinde düşüncelerim oluşuyor. Temel taraf bu şekildeydi. Umarım anlatabilmişimdir. Sizlerin de güzel yorumlarını bekliyorum bu arada. Gelin bir de işin teknik tarafına değinelim. Diyebilirsiniz ki ya bu süreçte ne tekniği? Teknik mi çalışır? Efendim şudur budur. Söylemleriniz olabilir. Tamam da neye göre o zaman bir yerlerden maliyetlenelim. Bir yerlerden borsada da yatırımımız olsun. Nereden olsun? O zaman kafana göre gözünü kapat. Öyle değil tabii ki. O yüzden anlatmaya çalışacağım. Hem TL bazlı hem dolar bazlı Borsa İstanbul'a bakmaya çalışacağız. Bilginiz olsun. Şimdi baktığımız noktada borsamız tarafında aşağıda TL bazlı ilk destek 8870, ikinci destek 8600'ler, üçüncü destek 8300-8500 aralığı. Yani 8300-8500 aralığı çok çok önemli. 3 nolu iyi bir destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Sıralı destekleri söyledik. Aşağı yönlü gelme devam edecek gibi duruyor. Ciddi satışları görüyoruz belli aracı kurumlarda. Özellikle BOFA tarafında görmeye devam ediyoruz. Yani ne zaman bu böyle bir rahatlama görebiliriz? Bir yani rahat hareket. Yani 9600'lerin üstüne atıp tutunabilirse rahatlamalar görebiliriz. Ama şu an için pek oraya yakın değiliz. Bunu ifade etmekte fayda var. 8300-8500 son artık kapı, son nokta. Oranın da altına doğru esnememesi gerektiğini düşünüyorum. Bunu ifade edeyim. Üstteki ilgili noktayı, alttaki destek seviyelerini, 3 tane destek seviyesini sizlere iletebildiğimi düşünüyorum. Söylediğimiz destekler ne desteği? Pivot seviyesi, pivot destekleri arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani neye göre söylediği şeklinde bir cevaba, bir şey soruya binen pivot destekleri olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelin bir de dolar bazlı bakalım. Dolar bazlı görünüm uzun zamandır iç açıcı değildi. O şekilde de olmaya devam etti. Şimdi biraz da grafik yüklenirken biraz ağır sürdü nedense, geliyor grafik. Ya dolar bazlı tarafta alt tarafa doğru aslında bir 229 zaten ilk destek. Şu an 230'lara kadar esnedik. Dolar bazlı ne zamandan beri baktığımız vakit aslında 1 Ekim 2024'ten itibaren dolar bazlı ben negatife geçiyorum. Çok benden bir şey bekleme mesajı üretse de borsa tabii o dönemde gitgellerde ve doların da bir nebze sabit kalmasıyla biraz rahat bir dönem geçirdiğini gördük. Fakat şu an dolar bazdaki negatif görünüm TL bazlıya göre daha fazla. Hele ki düşünün doların daha böyle her ay bazlı daha minimal hareketler yaptığı dönemde daha düşük olduğunu, daha negatifte kaldığını söyleyelim. Şimdi dolar bazlı destek anlamında 229 zaten oraya gelmiş. Şu an 230 dolardan fiyatlanıyor. 229, 223, 211. 211 seviyesi de nasıl ki söylediğimiz daha demin TL bazlı da 8300, 8500 kanalı bu aralık son destek artık. 211 dolar da buradaki son destek gibi konuşabiliriz. Altlarında daha böyle sıkıntılı fiyatlamalar görebiliriz gibi duruyor. Dediğim gibi borsa 2022-2024'teki gibi her zaman olmadı. Orada çok ciddi bir yatırımcı geldi ve yeni gelen yatırımcı zannetti ki evet bu borsa muhteşem. Devamlı biz para kazanıyoruz. Değil. Borsa aslında yatırım yapılıp sabrın sınandığı, orta uzun vadede doğru şirketlerde sabredenin kazandığı bir alan aslında. Ama bu 2 yıllık süreç biraz bakış açısını değiştirdi. Bunu görüyoruz. Borsanın dış dinamikleri, kendi iç dinamikleri ve kendi fiyatlamasındaki trendsel sebepler, 3 sebep dolayısıyla herhangi bir pozitif bir şey söylemek zor. Diyeceksiniz ki işte siz borsa içerikleri üretiyorsunuz. Bakıyoruz genel anlamda başka şeyler olsa da borsada iyi gördüğüm şirket bilançolarını analiz etmeyi seviyorum. O yüzden yapıyorum. Yani onu da söyleyebilirsiniz. Borsada maliyetlenmek için, kademeli maliyetlenmek için iyi yerler olduğunu düşünüyorum ama kademeli. Yani bu demek değil ki bugün bura iyi değil. Kademeli. Daha deminki bahsettiğim sebepler dolayısıyla bilginiz olsun. Ben de sizlerin hepinizin yorumunu bekliyorum. Görmek istiyorum. Bakalım yatırımcılar ne düşünüyor? Ben fikrimi sizlere madde madde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bilginiz olsun. Durum bu. Bunun dışında bir haber akışına baktığımızda bugün belki faizsiz ekonomiye olan istek noktasında belki borsa buradan bir hikaye oluşturabilir. Belki bu noktadan bir destek görebilir borsa. Böyle bir hamle gelirse borsaya bu pozitif yarar deyip önden böyle bir artık fiyatlama yapmak isteyebilir. Bunu da göreceğiz. Son dakika haberi diye. Onu da şimdi yeni gördüm biraz önce bakarken anlık unutmadan göstermek istedim. Durum bu değerli arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.